Arkadaşlar az önce Ulaş aradı. Bana çok önemli bir şey söyleyeceğini söyledi arkadaşlar. Çok önemli bir şey söyleyecekmiş ve yanında bir şey getiriyormuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Bana sadece tek söylediği bu çok önemli. Çabuk dışarı çık. Beni bekle dedi. Şimdi onu bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım bize ne getiriyor, çok merak ettim. Umarım Oscar'la alakalı bir şeydir. Umarım beni mutlu edecek bir şey getiriyordur ya. Daha geldi. Şöyle ineyim dışarıda konuşalım. Ne oldu?
Ne haber kanka? Oğlum çok değişik bir haberim var sana bugün.
İyi kanka, sen ne yapıyorsun? Ne oldu?
Kanka sen <clears throat> o biliyorsun zaten düşmüştük falan. Rahibenin evine gitmiştik, hatırlıyor musun?
Aynen.
Moruk oraya ben senden sonra gittim.
Allah Allah. Oğlum lan manyak mısın?
Yemin ederim.
Rahibenin evini...
Kanka ama gitmek zorundaydım oğlum. Bir haftadır triptesin. Kanka çok değişik bir şeyler buldum oğlum. Videoda çektim, sana göstereceğim hepsini.
Ne buldun? Bu ne?
Mektup kanka, yemin ederim.
Video mu çektin bir de? Oha.
Oğlum başıma neler geldi kanka, neler var ya, anlatsam ağlarsın. Moruk bir mektup buldum.
Mektup mu?
Aa.
Ne yazıyor?
Kanka okuduğun zaman çok sevineceğim bir şey ama kesin olmayan şeyler yazıyor.
Sevgili Teressa diyor lan. Benjamin diyor. Benjamin kim?
Bilmiyorum ki.
Dur bakayım. Arkadaşlar bir okuyalım şunu ya. Mektup bulmuş arkadaşlar. Rahibenin evinde mi buldun bunu?
Kanka ev mi ne? Orası ev değil oğlum. Bir yer işte.
Rahibenin olduğu yerde işte.
Ha, orada buldum.
O girdi, bizim girdiğimiz evde.
Bizim girdiğimiz yer.
Arkadaşlar şunu bir okuyalım. Bakalım ne diyor. Sevgili Teressa, sana olan aşkım yıllardır devam ediyor. Benle evlenmek istediğini öğrendim. Ama biliyorsun ki ben bu dünyaya ait değilim. Sadece Ramazan ayında gelebiliyorum. Bu büyüyü bozarsak çok mutlu olabiliriz. Biliyorum şu an sen de bu büyünün nasıl bozulacağını merak ediyorsun. Dünyalar arası yolculukta bir büyücüyle tanıştım. Adı Yeşil Orman Cadısı. Lan nasıl Yeşil Orman Cadısı? Bir dakika ya, bunu kim yazmış moruk?
Bilmiyorum oğlum. Burada Benjamin yazıyor.
Dünyalar arası.
Benjamin kim onu da bilmiyorum.
Dur bakayım okuyayım şunu, devam edeyim. Yeşil Orman Cadısı bana bu büyüyü bozmam için bir köpeği kurban etmem gerektiğini söyledi. Köpek bulmak kolay ama bizim mükemmel evliliğimiz için güzel bir köpek olmalı. Bu köpek düşmanım Mert Yazar'ın köpeği Oscar. Sana güveniyorum sevgilim.
Şimdi burada diyor ki kanka ben bu dünyaya ait değilim diyor.
Ne diyor lan bu? Moruk. Moruk ben bunun kim olduğunu biliyorum ama Benjamin aklımı karıştırıyor bak. Ramazan ayında gelebiliyorum diyor sadece. Sadece Ramazan ayında gelen davulcu var.
Ramazan davulcusu var. Biz bunları nerede gördük?
Ama Benjamin ne alaka?
Onu bilmiyorum kanka. Biz bunları nerede gördük en son? Eve girdiğimiz zaman görmedik mi beraber?
Aynen. O yıkılan evlerin orada gördük beraber.
Anladın mı şimdi? Tamam işte. Ya bunların ikisi birleşmişler kanka.
Oğlum harbiden lan. Arkadaşlar Ramazan davulcusu. Bunu yazan Ramazan davulcusu Teressa'ya yazmış. Rahibe Teressa'ya. Aga o zaman şey yapıyoruz. Sen video nerede? Videoyu izleyelim.
Videoyu çektim kanka.
Tamam video arkadaşlar, videoyu izliyoruz.
Sana göndereyim mi onu?
Tamam mı? Gönder bir izleyelim.
Ha göndereyim sana kanka.
Tamam. Arkadaşlar hadi birlikte videoyu izleyelim.
Mert. Moruk kusura bakma. Ama bunu yapmak zorundaydım. Burayı hatırlıyorsun zaten. Moruk seni öyle görünce dayanamadım ya. Ben buraya bakacağım. Burada ne olduğuna bakacağım. Arkadaşlar uçurum zaten. Moruk. Uçurum burası ya. Kanka tek başıma geldim buraya. Ama şu an hiç kimse yok. Bu konudan şanslıyım. Burayı iyice bir incelemem lazım. Ben bu olayda şüpheleniyorum moruk. Bir şey var bu olayın içinde. İyice bir incelemem lazım. Bakmam lazım her yere. Eğer ki bir şey bulursam zaten sana bu videoyu göndereceğim. Oğlum bu ne lan? Lan ben bunu görmedim. Aga bu ne? Oğlum biz bunu görmedik lan. Oğlum o ne lan? Oğlum sesler geliyor. Moruk ses geliyor. Oğlum sesler geliyor lan. Oğlum bunlar ne lan? Aga bu. Garip garip sesler geliyor. Oğlum bu ne? Bebeğin ne işi var moruk burada? Kan var lan! O neydi lan? Oğlum o sesler ne? Kafayı mı yiyorum ben? Aga garip garip sesler geliyor. Oğlum burada bir şeyler olmalı. Büyü yapıyordu çünkü. Garip sesler geliyor. Aşağıda biri mi var oğlum? Moruk aşağıda biri var herhalde. O ne lan? Aa! Oğlum birinin eli çıktı oradan. Birinin eli çıktı. İnşallah kamera almışımdır aga. Buralara bakmam lazım. Ne var lan buralarda, bir şey var mı? Büyü bir şey var. O ne oğlum?
Oo! Mum düştü. Moruk mum düştü. Oğlum daha demin yanıyordu bunlar. Oğlum kafayı yiyorum ben herhalde. Aga bunlar ne? Oğlum garip garip şeyler oluyor burada. Oğlum ne oluyor ya? Taş geliyor aga. Başımıza taş yağıyor. Oğlum bu ne? Oğlum bu ne lan? Oğlum alsam. Oğlum ne oluyor? Mektubu aldım, bir şeyler oluyor aga. Bunu satayım, açmıyorum. Oğlum aga burada ayin yapmış bu resmen. Oğlum taş yağıyor, ben buradan çıkıyorum. Mektubu Mert'e göndermem lazım. Sana göndereceğim moruk, bekle.
Arkadaşlar olaylara bakın. Ulaş gitmiş bir de video çekmiş. Bir yandan taşlar maçlar fırlatılıyor. Yerde karga ölüsü var, mumlar var. Bir şeyler var. Mektubu bulmuş duvarın arasında. Peki Oscar ölmemiş olabilir mi acaba?
Belki de.
Ama yok moruk, o mezarı gördük.
Ama kanka şöyle bir durum var. Tamam mezarı gördük de şöyle bir durum var kanka. Bu büyü bozulmuş mu bozulmuş mu bilmiyoruz. Araştırıp bulabiliriz oğlum.
Aga bizim ne yapmamız gerekiyor biliyor musun? Hemen Yeşil Orman Cadısı.
Yeşil Orman Cadısı'na gitmemiz lazım.
Aynen yeşil, arkadaşlar Yeşil Orman Cadısı'nın yanına gideceğiz. Ben şimdi videoyu durduruyorum. Çok heyecanlıyım. O Yeşil Orman Cadısı'nı da var ya harbiden mahvedeceğim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.